ये हौसलों की उड़ान है।
Chakor, Chakor, Chakor!
Ne oldu Çagan? Yanlış mı yapıyoruz?
Üniformaları dikiyoruz ama okula ellerimiz boş mu gideceğiz? Kalemler, tebeşirler, yazı tahtaları. Onları ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Evet Çagan, dur biraz üstüne düşüneyim. Benim bir fikrim var.
Tahta mı? Bununla ne yapacağız Chakor?
Bu sadece bir tahta. Ama bunu kesip yazı tahtalarına çevireceğiz. Hadi kaldırın, kare şeklinde parçalar keseceğiz. Kömürle de üstüne yazacağız. İşte size yazı tahtası.
Vay canına. Chakor, çok güzel düşünmüşsün.
İmni, ne oldu? Bunları da mı yapıp okulun önünde satacaksın?
Hayır abla, onu düşünmüyordum. Sadece nasıl yapacağımı düşünüyordum. Gör bak, çok hızlı yapacağım.
Tamam İmni. Hadi bakalım kim daha hızlı yapacak?
Bak.
Vay canına İmni, İçini çok güzel boyamışsın. Herkes baksın, aynı İmni'ninki gibi yapın. Daha bütün gecemiz var. Hadi durmayın, devam edin. Bay ay, yarın hayatımdaki özgür insan Olarak ilk günüm.
Gözlerim neler geliyor Tecasvini? Çayı sen mi getirdin? Hı? Neden? Girca da mı okula gitmeye hazırlanıyor?
Hayır Bay Rajvanshi. Sizi durdurmak için son kez şansımı deneyeyim dedim. Belki fikriniz değişir.
Evet, insan denemekten asla vazgeçmemeli. Söyle. Söyle bakalım sen ne demek istiyorsun söyle.
Bir türlü anlayamıyorum Bay Rajvanshi. Bunu neden yapıyorsunuz? Bu seçim vaadini gereğinden fazla ciddiye alıyorsunuz. Seçmenler size oy versin diye bir şeyler söylediniz. Oyu aldınız, neden sözünüzü tutuyorsunuz? Eğer bu köleleri eğitirsek... Bunu sakın yapmayın Bay Rajvanshi. Bunu yaparak kendinizi zayıflatacaksınız. Seçimi kazanarak zaten istediğinizi başardınız. Ve öbür toprak sahipleri de sizi tehdit etti. Eğer bir soruna odaklanacaksanız buna odaklanmanız gerekir. Kölelerin çocuklarını boş verebilirsiniz. Toprak sahiplerini aşağılayıp dışarı attınız. Köleler sizin şahsi eşyalarınızdır. Onları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ah, bu yüzden anlayamıyorum. Bunu neden yapıyorsunuz Bay Rajvanshi?
Ne yapayım? Bana bak bana. Senin sevgin ve bakışların düşünmeme izin vermiyor. O yüzden sessizce seni çok iyi bir şekilde dinledim. Tamam, konuşmayacağım. Başka bir şey vereceğim. Sana bir şey vermek istiyorum. İşte burada. Evet. Bak bakalım.
Hmm? Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzelmiş Bay Rajvanshi. Ama bu sorumun cevabı değil.
Belki de buradan çıkarılacak başka bir cevap vardır.
Vivan abi, sanırım Chakor ve arkadaşlarının okul üniformaları yok. Öyle değil mi? Yengem üniformalarını aldığı için gelemeyecekler sanırım. Neden böyle yaptık ki?
Böyle bir şeyi neden ve niye yapar ki? Bazen ben bile anlayamıyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Amcam da henüz gelmedi.
Vivan abi, oraya bak.
Chakor! Beşlik! 1, 2, 3, 4, 5. Hey! <laughs> Vay canına Chakor, mükemmeldin.
Tek ben yapmadım. Her şeyi birlikte başardık. Beyim nerede?
Amcam neden hala gelmedi ki?
Babam en son hazırlanıyordu.
O zaman neden hala gelmedi?
Merak etme Chakor, birazdan gelir.
Evet, belki de yolda biraz işi çıkmış olabilir, değil mi?
Hadi hadi. Okul zili ders için çaldı.
Durun. Siz içeri giremezsiniz.
Amcam yolda. Herkesi okula kaydettirecek.
Evet, birazdan gelir.
Bakın. Bay Baya buraya gelip girebilirsiniz dediğinde ancak girebilirsiniz. Ama şu an giremezsiniz. Vivan ve Ragini, ikiniz geçin. Zil üçüncü kez çaldığında zaten giremeyeceksiniz, anladınız mı? Hadi bakalım, şimdi içeri girin.
Hayır. Eğer onlar içeri giremiyorsa biz de girmeyeceğiz.
Evet, girmeyeceğiz.
Hayır Vivan, böyle yapmayın. Bizim yüzümüzden dersinizi kaçırmayın sakın. Biz beyin gelmesini bekleriz. O geldiğinde bütün çocuklar zaten içeri girecek.
Evet Vivan, annem doğru söylüyor. Siz girin, biz arkanızdan geliriz.
Tamam Chakor. İçeride görüşürüz. Gel.
Geçin.
Vivan! Merak etmeyin, bugün ilk gün. Birazcık geç girebiliriz.
Ablacığım, ya bey buraya gelmezse?
Bey geldi, bey geldi, bey geldi. Anne, beyin arabasını görüyor musun?
Evet Chakor'um, ben de görüyorum.
Baba, gördün mü? Sana söylemiştim. Bey verdiği sözü tutar.
Evet kızım.
Evet abla, hepimiz görüyoruz. İşte bey geldi. Şimdi okula gitmek zorundayım.
Bey birazdan buraya gelecektir. O gelince ne diyeceğiz?
Evet Chakor, hatırlıyoruz.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş geldiniz efendim.
Büyük anne, sen de beyle gelmişsin. Bugünü asla unutmayacağım.
Ben senden de mutluyum. İlk defa benim adımın verildiği okulun önünde bu kadar gurur duyuyorum. Ben senden de mutluyum. Artık hepiniz okula gideceksiniz. <laughs> Ve derse gireceksiniz.
Hanımım da geldiğine göre o da mutlu demektir. O da okula gitmemizi istiyormuş.
<laughs> O benden daha mutlu. Bir şey söyleyeyim mi Chakor? Karımdan sonra kazanmamda bana en çok yardım eden sensin.
Bay Rajvanshi, güneş tam tepede.
Hı?
Hava çok sıcak oldu. Acele edip bir an önce dönebilir miyiz?
Evet beyim, hanım doğru söylüyor. Hemen kayıt olalım da derslerimize başlayalım.
Ah, <laughs> evet, neden olmasın?
Beyim, bekçi amcaya kapıyı açmasını söyleyin. Biz de içeri girelim. Neye bakıyorsun amca? Kapıyı açsana. Bizi neden dışarıda bırakıyorsun?
Acele etme Chakor. Artık bu kapı içinden her çocuk geçtikten sonra kapanacak. Benim ilk önce müdürle konuşmam gerekiyor. Hadi Tecasmini. Anne, sen de gel lütfen. Okul senin ziyaretini ilk günden beri bekliyordu. Gel.
Tamam.
Merhaba.
Bey döndüğü zaman hep birlikte ona ne diyecektik?
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler efendim.
Aditya, niye eski kitaplarını çıkardın? Ne yapacaksın onlarla?
Anne, artık bu kitaplar benim işime yaramıyor. Ama Chakor ve arkadaşları okuyabilirler.
Tamam.
Bir düşüneyim. Eğer boş defterimi de verirsem oradan da tasarruf ederler.
Canım, neden üzgünsün?
Bilmiyorum iş var. Korkuyorum. Chakor kayıt olana dek ben huzur bulamayacağım. Bazen düşünüyorum. Keşke çocuklar gibi ben de umursamaz olsam.
Sen niye bu kadar karamsarsın? Mutlu düşün. Chakor'umuzun Kamal Narayan'ın fikrini değiştirmesi mümkün. İnsan taştan yapılmamıştır. Zamanla değişebilir. Kim bilebilir ki? Bu kadar endişe etme.
Herkes beni dinlesin. Hepinize bir şey söyleyeceğim. Okuma yazmayı öğrenince yazacağınız ilk kelime ne olacak?
Chakor! Hayır, benim ismim olmaz. Bütün bunların hepsini Bey'e borçluyuz. O yüzden önce onun ismini yazacağız.
Aman tanrım, olmaz öyle. Bey'in ismini keyfimize göre yazamayız.
Buvan amca, o zaman ne yapacağız?
O zaman Bey yazın.
Buradaki okula kayıt formudur. Bunu okuyamadığınızdan dolduramazsınız. İmzalayamazsınız. Ama endişe etmeye gerek yok. Hayır, hayır. Üstüne parmağınızı basın. Gerisini halledeceğiz.
Hadi herkes gelsin. Buyurun.
Biz mi? Biz ilk mi yapacağız?
Hadi baba, hadi.
Hadi ama baba, ne oldu? Kızın her şeyde en önde. Sana bak. Hadi gel gel gel. Hadi seninle başlayacağız. Gel hadi gel.
İsminiz nedir?
Buvan Lal.
Buvan Lal. Çocuğunuzun ismi?
Chakor ve İmle.
Tamam. Buraya parmağınızı basın.
Buyurun bayan.
Bütün çocukların isimlerini aldın mı?
Evet beyim.
Tamam, o zaman ben sözümü tuttum.
Teşekkürler efendim.
Teşekkür ederiz efendim.
<laughs> Welcome, welcome, welcome. Müdür bey, benim görevim burada bitti. Artık bu çocuklar size emanet. Ha, tamam mı?
Peki.
Hadi hadi Billo, Tillo, İmli, Gobi, hadi okula gidelim. Evet. <laughs> Harika.
Evet, yaşasın.
Harika, hadi. Hadi gidelim.
Hadi.
Durun! Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? İçeri giremezsiniz.
Amca sen uyuyor musun acaba? Bey hepimiz için kayıt formu doldurttu ya. Ebeveynlerimiz de üstüne parmak bastı. Neden hala içeri giremiyoruz?
Hayır Chakor kızım, henüz içeri giremezsiniz.
Ama neden? Üniformamızı da giydik. Başka neler lazım ki? Tebeşirimiz, yazı tahtamız var. Neden hala içeri giremiyoruz? Ebeveynlerimiz parmak izlerini de verdi. Neden hala giremiyoruz?
Doğru söylüyor. Daha ne istiyorsunuz? Çocukların her şeyi tam.
Hayır o değil. Bay Baya kaydınızı yaptırdı ama hala okul harcınızı ödemeniz gerek. Okul harçlarını ödedikten sonra bütün çocuklar içeri girebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.